Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün toplamda üç tane beş yüz matik otuz T L, üç tane süper altın doksan T L yüz yirmi, bir tane altın gol, bir tane de milyonerler kulübü, toplamda iki yüz yirmi T L verdik. Bakalım ikramiye çıkarabilecek miyiz? Önce beş yüz matikten başlayalım. Yaklaştıralım, evet. Üst sıradan başlayalım. yirmi, on ve elli. İlk sıramız boş. beş yüz, yirmi, yirmi. İkinci sıramız da boş. otuz, otuz. Üçüncüsü gelir mi? Bakalım. Maalesef beş yüz geldi. otuz, elli ve otuz. Bu sıramız da boş. on, ikinci on ve yirmi. Bu kartımız boş maalesef. İkramiye çıkartamadık. Sırada ikinci kartımız beş yüz matik. İlk sıradan başlayalım. elli, on, yirmi. İlk sıramız boş. İkinci sıramız beş yüz, elli, elli. İkinci sıramız da boş. elli, otuz ve otuz. Üçüncü sıramız da boş. Dördüncü sıra otuz, beş yüz ve on. Dördüncü sırada boş. beş yüz, yirmi ve otuz. Bu kartımız da boş. İkramiye çıkaramadık. Sırada üçüncü beş yüz matik kartımızda. Sıradan başlayalım. on, yirmi, otuz. İlk sıra boş. İkinci sıra beş yüz, beş yüz. Üçüncü beş yüz gelir mi? Hadi. Maalesef elli geldi. Üçüncü sıraya bakalım. elli, elli, otuz. Bu sırada boş. beş yüz, yirmi, beş yüz. Üçüncü beş yüz gene gelmedi. Son alt sıraya bakalım. on, yirmi, elli. Maalesef arkadaşlar beş yüz matik kartlarımız boş. İkramiye çıkaramadık. Allah dans et. Sırada süper altın. Bonus kısmına bakalım. Atnalı, taç, kolye. altmış, bin beş yüz, yirmi bin. İkinci bin beş yüz. Üçüncü gelir mi? yirmi bin beş bin. Son sıraya bakalım. beş bin, üç yüz ve yüz yirmi. Bu kartımız da boş. Sırada ikinci süper altın. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, elmas. Evet, para destesi geldi. Evet. Buradan yüz yirmi lira geldi süper altından. Buraya bakalım. otuz, beş bin, bin beş yüz, beş bin, üç yüz, iki milyon, yüz yirmi, beş bin, beş bin, beş yüz. Üçüncü beş yüz, ikinci beş yüz. Maalesef rakamlardan gelmedi ama para destesinden yüz yirmi lira geldi kartımızda. Sırada üçüncü süper altınımız. Bonus kısmına bakalım. Elmas, atnalı, yüzük. Bonus kısmı boş. yüz yirmi, beş bin, yüz yirmi. Üçüncü yüz yirmi gelir mi? Bakacağız. beş yüz, yirmi bin, otuz. Son sıraya bakalım. yirmi bin, altmış. Hadi bir yüz yirmi gel. Maalesef beş yüz. Bu kartımız da boş. İkramiye çıkaramadık. Sırada altın gol. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? İlk maça bakalım. beş dört yenildik. İkinci maç dört üç. Üçüncü maç beş iki. Dördüncü maç altı beş. Beşinci maç altı üç. Altıncı maç sekiz dört. Son yedinci maç sekiz altı. Yenildik. Bu kartımız da boş. Sırada Milyonerler Kulübü. Bakalım şanslı sayılara. yirmi üç, on yedi, iki, üç ve kırk üç. Şuradan başlayalım. kırk, yirmi sekiz, kırk altı, otuz bir ve yirmi dört. Yukarıda yirmi üç var. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. on iki, yirmi bir, dört, üç var. kırk dokuz, kırk beş. İkinci sıramız da boş. Üçüncü sıraya bakalım. otuz yedi, sıfır bir sıfır iki var. O da gelmedi. otuz üç, yedi ve on dört. Evet, Milyoner Kulübü kartımız da boş. Evet arkadaşlar, toplamda yüz, iki yüz yirmi lira vermiştik. Süper altından yirmi T L çıkardık. yüz T L kasa zararda. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.